Bürküt ara ara bir de Kasap Serdar.
Sen mi açtın Eagle önce?
Evet. Onun squad yok zaten.
Gelin abi.
Yo Dylan.
I don't understand.
Dylan, you have to open a heli squad for that. Ha, İngiliz yok. Aynen. Yeah, that's right. You're gonna get kicked bro. Aynen.
Bunu vuramıyoruz mu ya?
Oğlum adamlara hemen zart tut küfretmeye başlamayın lan. İnsan gibi konuşun.
Aynen abi söyledim ya.
Sen niye bu kadar millete sataşıyorsun lan? He? Sana diyorum sana. Sen biliyorsun kendini. Çok sataşıyor millete.
Bir şey yapmıyorum abi.
Böyle bir toksik tarafın var senin. Bir şey demiyorum da var biraz yani.
Biraz olabilir abi, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şeyler var ya.
Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Eyvallah,
Gayet de güzel geliyor bu arada. Rica ederim.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun? Gel la gel, nereye gidiyorsun? Helikoptere.
Gel.
Vallahi gelişine gidiyorum ya.
Oğlum darlamasana milleti ya. Darlama lan beni. Bir rahat dur lan. Elin ayağın bir durmuyor lan. Lig sen beni tanımıyor musun?
Abi tanımıyorum vallahi. Ben yeni geldim. 10 saat olmamıştır oyunda.
Ha öyle mi?
Gel gel.
Sen The Mad gel gel sen bana gel gel. Sen YouTube'a TheMadTurk yaz. Benim ismimi yaz. Oraya bir abonelik salla. Tamam. Discord'da da bekleriz yeni başladıysan. Bak. Oğlum millete abone etsenize bana. Hiç kere yaramıyorsunuz ha. Bütün gün oyun oynuyorsunuz. 2 tane abone getirmiyorsunuz bana.
Ha, o kral abone oldum ya.
Teşekkür ederiz. Hadi gelin. Get to the chopper.
Ben atamam ben ya. Atabilirim.
Ha? Atarsın, niye atamazsın?
Hop hop.
Ne oldu lan?
Adamların helikopteri de buradaymış.
He, buraya hava atıyor onları. Berkay biz iniyoruz buraya, radyo atıyoruz. Helal olsun sana.
Ya.
Acil radyo at, radyo. Radyo atınca şuraya radyo at. Lan nasıl vuramıyorum? Üf, koydum. Koydum herifi. Düşman zırhlısı var Bravo'da, haberiniz olsun.
Anlaşıldı.
Abi onu bunu boş verin, tank var tank.
Nerede tank işaretleyin? Oğlum tank buraya bakıyor var ya, belanızı s***.
Çalı arası.
Tank bakıyor buraya.
BRDM şey değil mi?
He, BRDM var aynen.
600 indiriyorum.
7 7 7.
Arkalabilir miyim? Görüşümde hepsi.
Piyade kaçıyor. Varsa nişancı vursun.
Vurmaya çalışıyorum.
Zigzag atıyor.
Gördüm.
Araç sabit şurada. Mühimmat lazım mı abi?
Valla atla alalım bakalım. Eyvallah. Mühimmatın yok ki lan veriyor.
Nasıl? Oha sömürmüşler.
Yok yok.
Ben tazeleyip geleyim abi.
Sıkıntı yok. Sen Esel'i takip et yeter.
Tamam abi.
Oğlum şu aracı bir vuramadınız lan bravo'duk. Hadi lan. Aha vurdum galiba. Oğlum yanımda durma da beni yerimi belli etme de.
Eren görüşü var mı? Bilgi vermen lazım bana yukarıdan.
Bakıyorum. Görüş var. Şelle alayım. Dönüyorum ben bridge'e. Koşa koşa.
Birazdan bizim atak fovu düşer gibi. Sesler full oradan geliyor.
Bizim hub'ı bastılar. Acil mark lazım.
Aynen.
Eren mum arkımda piyade. Onu indirmeniz lazım ya da Mert abi.
Ne dedim bir daha söyle.
Mum arkım piyade dağdan bizi arkadan kesiyor.
Tamam. Hemen götlüyorum. Vurdum o.
Eline sağlık abi. Siz o dağda bizi korumaya devam edin.
Muydu abi?
Anlaşıldı. Turkey shoot.
Abi full defanstayız. Atak kapı biraz geç gelecek. Heli düştüğü için. Full buradayız. Sağlam duralım.
Oğlum hemen görmeyin ya. I got crowds in the open. Lan mermi. Lucky motherfucker. Seni gidi lucky motherfucker. Abi kaçırdım inanılmaz. Eğimin kötü kral.
First Eren bir de Mert abi. Siz sadece dağda oynayın abi ikiniz. Diğer herkes kepe yakın oynayacak.
Anlaşıldı.
Mert abi cana geleyim mi sana, can basayım mı?
Gelme gelme gelme. Gelirsen yerim belli edersin.
Tamam.
Yasin sen Mert abiye gitme. Kepin içine gel. Bridge olduğunun içine doğru gel.
Vallahi bizi MG3'le tarıyorlar da bakalım geçebileceğiz umarım.
Sen oradan geç. Gerekirse öl. Kepe yakın kalman lazım. Medik yok bu civarda.
Abi daha çok mermi istiyorum ne olur.
Target neutralized. Good night. Abi ya yemin ediyorum <laughs> adam vurmaktan mermi bitti koyayım ya. Bana mermi bulsanıza. Mermiciye.
Kaptan Metin. <laughs> Metin yaklaşsana Metin. Daha doğru
Mermiciye.
Gidiyorum. Geliyorum abi.
Oğlum bana acil lazım. Oradan çıkamazsın. Çıkabilir misin oradan?
Geldim geldim abi. Abi tam bir saniyeyle kaçırdım ya herhalde.
Eren oğlum. Eren bize de bir iki mermi bir şey at lan.
O yapacak herhalde.
Abi burası mükemmel.
Tank markı güncel vardı, dikkat edin.
Ya. Oğlum var ya mermi bitti koyayım ya. Çabuk çabuk çabuk. Getir la. Mermiciye.
Koştum.
Ben geliyorum arkanızda.
Param olsa da ben alsam. Yaklaşmayın daha fazla, görmesinler sizi. Siz ilerleyeceksiniz ha.
Şuraya bıraktım abi.
At.
Abi sizin hala temiz bir görüşünüz olması lazım orada, öyle mi?
At at at.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi eyvallah. Burada dolanmayın aşağı.
Gel Eren,
Bizim temiz görüşümüz var, vuruyoruz abi.
GL seninle vurdu. MG Marksman.
İn aşağı, in aşağı.
MG vurdu.
Yerimizi belli ediyorsunuz.
Kuleden vurdular.
Selman give up gelsen.
Abi D5 2-2'de bir garip bir şey var, haberin olsun. Hani
MG kurdular Bravo'ya. Burada MG kulesi var.
Abi biz give up verip up'tan doğalım mı?
Olur. Eren öldün mü?
Öldüm, geri gel. Vurmaya devam.
Bravo'da yakında adam var.
Gördüm.
Öldü. Eren yakına girenler oluyor. Onlara dikkat et ha.
Kafamı çıkartamıyorum abi şu.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Adam boostladı bizi. Burada çok durursan yerimizi belli ederler ha, haberin olsun.
Evet, tamam abi, gidiyorum abi.
Başka bir tarafa geçersen daha iyi.
Evet tamam abi.
Geliyorum şimdi takımın yanına.
Eren ekmeğe ortak oldun lan. Eren. Ya benim videom. Benim videom.
Mermi çantası var mı acaba?
Bende yok. Bende yok.
Alıyorum da arkamda
Ben MG kulesine bakıyorum abi.
Al, al.
Mermi kalmış.
Aynen sen bak.
Rallinizi taşımıyorum oradan. Yeni hub attım. İsteyen atakta doğabilir.
Berkay. Şey isteyebilir misin? Mühimmat desteği.
İsteyemem şu an, heli yok.
Devam ediyorlar çünkü. Yok mu?
Dayanamadı yine. Onunla vurmak kolay tabii.
Evet.
Seni şeyle göreceğim size. O piyade update'i gelsin göreceğim LMG oynayacak mısınız daha.
Abi şuradaki düşman lojisime bak, o sol taraftan yukarı doğru çıkıyor.
Nerede?
Yoksa bizim lojime. Bak şu. Aa!
<laughs> Nereden yedin lan?
Abi ben de bilmiyorum ki nereden yedim.
Arkadan yedi, arkadan geliyor.
Arkadan.
Yedim ama onu çok yedim.
Geldi mi? Tamam helal. Çocuğu da kaldırsana. Çocuk kaldır, bandajım yok. Oğlum uzaklaş uzaklaş. Yerimizi belli ettin lan.
Tamam ben şimdi aşağı
Dur gitme gitme dur. Gitme gitme. Kaldıracak seni.
Çanta bıraktı.
Tamam anlaşıldı. Bir şey kalmadı burada zaten ya. <laughs> Oğlum niye burada bekliyorsun? Sen mangan nerede?
Benim mangam Eseli yabancı abi, hiçbir şey duymuyor ki. Ben de öyle kafama göre takılıyorum. Öbürkü maça daha doğru bir şekilde oynayacağım. Şu anlık öyle.
Bana çanta atabilir misin?
Çanta at. İngilizce ne zaman öğreneceksin?
Selman bana yakın.
Ben de abi zor biraz ama öğrenmeye çalışıyorum inşallah. Abi Yok ya.
öğren oğlum bak. Oğlum <laughs> sen ne biçim askersin ama. <laughs> Tamam yine gel gel tamam. Sen abonesin değil mi lan bana?
Yakında piyade var.
Ayıp ediyorsun ya, bildirimlerini açtım abi, her zaman videon geliyor bana.
Ya kral ya nasıl bir kral bu ya? Biz buraya gitmeyelim ya, burayı alıyorlar zaten.
Kırdılar.
Sen kralsın tabii ya, niye olmayacaksın?
Yok abi sensin kral.
Kral sensin kral. Sen bir kralsın kral.
Abi.
Hop çok özür dilerim, pardon yanlışlıkla oldu.
Abi,
<laughs> Pardon. Senin ismin neydi lan?
Eko, şey Kerem.
Eko diyor. <laughs> Keremciğim sen çok kral adamsın ya.
Kepiçi piyade.
Öldü mü?
Öldü.
Öldü.
Kep içinde kepin west'ine doğru verin yönünüzü. Oradan akıyorlar genel.
O da öldü.
Ah şimdi öldü. Aa ben bunu Helal olsun lan bana.
GL bir yan binada.
Helal olsun lan sana.
Alacağım herkesi. Bekleyin.
Burada da var abi, dikkat et.
Nerede lan?
Abi önümde mermi
Siktir ya.
Bu da ölmüş.
Hay koyayım lan. Yanımdaymış. Abi şu taraf full piyade, haberiniz olsun. Bütün çatılar, binalar dolu. Batımıza doğru. Eyvallah. Sıkıntı. Az bekle.
Dur abi hemen önünde. Duvarın arkasında.
Kaldırıyorum seni. Bizi koru.
Ne demek abi, hemen korurum.
Koru kılar.
Aa, vuruldum, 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 vuruldum. Ah vuruldum beyler, vuruldum ah.
Tamam geleceğiz tamam. Allah.
Oradan geliyorlar. Tam Tarafından.
Geldi geldi herif geldi. Beni de vurdu. Eren vursa, Uzens vursana şunu ya, çok az canı var. Merdiven. Helal. Medik Allah'ın kitabı seviyorsan gel.
Geleceğim.
Eyvallah. Araplar bize saldırıyor. Aha yakın bu.
Haba mühimmat geliyor. Ele düşmeden bırakabilirsin.
Öldü güzel. Tebrikler. Çocuğu kaldırın.
O gitti bile.
O zaman rest in peace. Ha bu düşmanmış lan zaten. Bizden sandım onu.
Bakayım.
Abi bandajım yok. Bandajım yok maalesef. Öküz. Nasıl vuramıyorum onu? Öküz Türk.
Medik burada piyadeler var, gelsene.
Abi burada ordu var.
Sizin için bulacağım şimdi şeylerini, hablarını.
Burada bayağı bir adam var abi.
Eren radyo buldum. Bir mark verir misin Charlie?
İçine giriyorum, vurma.
Bir şey
Medik bana bir yardım edebilir misin rica etsem?
Bana beni bir kaldıracak kral var mı ya?
Bakalım. Bir yol versene. Ben kazıyım Medik, sen benim canımı doldur. Çocuğu da kaldır. Ben kazıyorum. Tamam kaldıracak dur. Tamam çatısını aldım, kalanını halledin abi.
Bunların kuzeyde hub'ı yok mu ya?
Emin değilim. Bayağı azaldılar. Bana bir bandaj lazım abi. Var mı mermi, var mı? Mermi var mı?
Abi, gel abi, Abi, bak, gel arkamda.
Çocuğu da kaldırın. At yere, at yere.
Gel abi.
At yere.
Al abi.
Eyvallah kardeşim.
Kazmışlar zaten üstümde. İşaret.
Oğlum Medik diye bağırmayın, kötü şans getirir.
Bitti.
Aha.
Bizim olduğumuz yerde kötü şans olmaz abi.
Vallahi Gibi adam vurduk.
Hepsi Mad Türk'ün hatası.
Lan Eren var ya, sen olmasan 45 kilo alacaktım koyayım. Senin yüzünden.
Elinize sağlık. Çok beğendim.
Bravo.
Askerler bize saldırıyor.